Merhaba, Pi Network'ta kazım yaparken burada aktif hale getirirken kazım sürecini başlatmak için şuraya tıklıyorsunuz. Çıkıyor. Bu şekilde bir reklam geliyor. Bu tarz reklamların gelmesini istemiyorsanız sol köşede 3 çizgi var. Buraya tıkladıktan sonra profile giriyorsunuz. Aşağıda reklamlar butonu var. Buraya bir defa bastıktan sonra 2 haftalığına kapatabilirsiniz reklamları. 2 haftalığına kapat dedikten sonra artık reklam görünmeyecektir.